Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin hesabına gizlice gireceğiz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben çok kötü hastayım. Ama yani umarım videoyu beğenirsiniz. Sesim biraz kötü çıkıyor çünkü deli gibi hastayım. Bu arada benim doğum günüme kaç gün kaldı? 3 gün kaldı. Evet, yupi yupi. Arkadaşlar bu arada bilmiyor olabilirsiniz ama benim kanal petim Blueberry. Yani bilmiyorum, belki de. Aa, bir dakika, bu takipçisi mi acaba? Pera X'ler, bir dakika arkadaşlar, ben fotoğrafını çekebilirsem çekeceğim. Tamam, çektim. Video game. Aa tamam, bekle, stop stop stop. Bunu veririm. Bunu veririm. Arkadaşlar ben bütün hepsini toplamak istiyorum ama green green. Bineğini veremem. O benim petim yani. Üzgünüm. <coughs> Altın ve elmasım bayağı azaldı ya. Bir sürü şey getirdiler en son ben 500 bin harcadım valla. Elmasım da normalde şu an 2000 falandı ve 700 elmas falan harcadım. Şimdi o zaman siz burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. Sardırabilirsiniz. Bakın ben şu... Oha, böyle bir şey mi var? Bu ne? Çok tatlı. Ben bunu almak istiyorum ama elmas harcamak istemiyorum. Böyle kıyafetler gelmiş geri. Bakın. Bu falan var. Neyse. Şimdi kardeşimin hesabına gireceğim. Bu arada en son kardeşimin hesabını soydum ben. Bak. Şu bir tane joker aldım.
Şunu. Sonra bu sunflower aldım ve blueberry'sini aldım arkadaşlar. Zaten bana blueberry hediye edecekti. Ben kabul etmemiştim. Yani şöyle, ben blueberry ile başka bir pet alıp kardeşime geri vereceğim. Joker'le de ayıcık alacağım onun için. Ben giyeceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şu an hesabıma giriyorum. Bu arada hesabı orta düzey diyebilirim ama çok fazla peti var. Hepsini ben verdim yani. Yeni hesap açarak yapıyorum bunu. Evet o zaman. Evet geldim. Şu an böyle. Ben aslında böyle pek sevmedim bu kıyafetini ama <coughs> ben saçını hiç sevmiyorum bu. Böyle ama inat olarak yapıyor. Şunu açalım. Yaralı kedi çıktı. 10. güne geçmiş. Bunu da alalım. Normalde 30'lardaydı ama sonra girmediği için sıfırlanmış. Bunu da çevirelim. Elmasını ben şu eve aldığı için arkadaşlar bir dakika değil. Elmasıyla bu evi aldı. Bakın bu evi de çok güzel. Ben bu iki evini çok seviyorum. Bu bende var ama bu yok. Alacaktım ama elmasını harcamak istemiyordum. Ben elmasının 1000'in altına düşmesini hiç istemem. Tamam o zaman başlayalım arkadaşlar. Böyle altınlarına falan bakabilirsiniz. Normalde 800 bini falan vardı. O da harcadı işte. Bir sürü şey getirdi. <coughs> Evlerine bakalım şimdi. İlk başta buradan başlayalım. Buraya böyle bir şey koymuş. Ne? Ay ne oldu? Şimdi evin içine giriyoruz. Böyle Buraya bir şey koymayı denemiş ama böyle havada kalmış yani. Bak yatağın yarısı da dışarı çıkıyor. Bu ne ya? Dolabı ters koymuş. Ortada bir su kabı var. Şuraya da televizyon koymuş. Bakın. Şu an gözükmüyor, orada televizyon. Böyle bir ev yapmış işte. Bekle, televizyonu göstereyim size. Bakın. Gördünüz mü televizyonu? Hemen çıkalım. Bakın bir de 25 like'ı var. <coughs> Şimdi bu evine geçelim. Dışı böyle, dış rengini değiştirmemiş. Bence değiştirse iyi olurdu. Bir şey de koymamış buraya. Buraya böyle bir kuş koymuş. Sonra böyle peti için bir şeyler koymuş. Şurada uyusun, burada biz gezek. Buraya bir tane konfeti koymuş. Tam ortada bir ağaç var. Sonra buraya yatak koymuş. Arabalı yatak. Sonra bir tane de koltuk koymuş. Buraya bir televizyon izleme yeri yapmış herhalde. Yani salon yapmış. Böyle koltuklar koymuş. Sonra buraya makine koymuş böyle. Bir tane böyle dışarıyı izleyen bir koltuk var. Bir tane de şuraya koltuk koymuş. <coughs> Kendi odası yok. Odası şuraya. Her yer bomboş. Buraya çadır koymuş. Mükemmel. Buraya bunu güzel yapmış. Çadır ne alaka yani burada? Bir böyle. Ne? Bebek yatağı koymuş buraya. Delireceğim. Hepsi de camı izliyor. Şimdi şuraya bakalım. Buraya bir şey koymamış. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Yani evleri bomboş.
Kış güncellemesi gelince ne yapacak acaba? <coughs> Bu da böyle neydi bu evin adı? Böyle işte deney evi gibi bir şey. Bomboş, hiçbir şey koymamış. Yukarıda da böyle bir alan var. Bir tane koltuk böyle üstte yani. Buraya bir ara Eymen oturmayı başarmıştı. Bu arada kardeşimin adı Eymen zaten. Adı da Eymen. Bakın. Yani saklamıyoruz. Şimdi böyle koymaya çalışmış ama tabii ki yine havada kalmış. Ve yine bu arabalı yatak ve bu ne böyle? Bir tane ortaya masa koymuş. Ve evi bomboş yine tabii ki. Bu arada kızacağını sanmıyorum evine girdiğim için. Çünkü zaten o da benim hesabıma da giriyor. Ben de onun hesabına giriyorum. Ara sıra kızabiliyor niye benim hesabımdasın falan diye ama yine bir şey olmaz. <coughs> Böyle pastane evi var. Tamam, neyse içine bakacağız. Zaten bunlar kendi. Ve buraları yine kendisi yapmadı. Bu zaten kendinden var. Üst katta hiçbir şey yok bence. Evet, hiçbir şey koymamış yani, bomboş. Evleri bomboş arkadaşlar. Şimdi kutucuk evi. Bunda bir şey koymuş mudur merak ediyorum. Evet, bomboş. Bir tane yatak var. Bug yapmıştık. Bakın böyle. <coughs> Denemiştik, olmuştu da. Ve şimdi bu evi. Bu evi çok güzel ama içine bir şey katmadı diye biliyorum. Şu kar evini almadan önce bu evi kullanıyordu ve bayağı içinde çok eğleniyoruz. Bu evde cidden çok güzel. Yine bir şey koymamış ama burada biz aşırı eğleniyorduk yani. Böyle hatta ben böyle Arabaya binip buradan böyle gidiyordum falan. Eymen'in kafasına atlıyordum. Bak. Bir de bir şey var arkadaşlar. Mesela petinizi çıkar. Benim petim hala o evde uyuyor mu? Bir tane köpek çıkaralım mesela. Şimdi şuraya çıkıyorsunuz bakın. Bekle, yapabilirsek. Yapabilirsek yapacağız arkadaşlar. Ay yapılmıyor. Delireceğim. Heh, bak yaptım. Bak şimdi. Bak köpek gidiyor oradan. Gördünüz mü? Şimdi buraya gelecek bak. İzleyin arkadaşlar, geliyor köpek. Şimdi iniyoruz ve geri gidiyor. Şimdi yanımıza yine gelecek ve geliyor. Geldi. Şimdi buraya bir şey koymamış zaten. <coughs> Kuzenimin hesabına girme videosu gelsin mi ya da arkadaşımın? Şimdi bu evi bomboş. Yine yeni aldı zaten bu evi. Black Friday'de. Böyle bomboş yani bakın. Gezmenize gerek yok, bomboş hepsi. Hiç böyle düzenlemeyle uğraşmıyor yani. Ve son ev bu. O Cadılar Bayramı evini almadan önce oyuna ilk başladığından beri bu evi kullanıyor cidden. Ay yine içi bomboş. <coughs> Burada da şeyler var, bu kadar. Başka bir şey yok. Şimdi evlerine baktık. Şöyle yapayım. Şimdi de kıyafetlerine bakacağız. Ya da petlerine mi bakacağız? Kıyafetlerine bakalım. Yüzleri bu şekilde. Çok çeşidi yok yani. Bu kadar. Burada bir tek şu var. Zaten bu Cadılar Bayramı'nda verilmişti. Kostümleri bunlar arkadaşlar. Bu kadar az kostüm. Zırhı yoktu ama bir tek şu var evet. Böyle zırhı var.
İki tane yoldaş var. Birisi bu. Bunu hiç kullanmıyor Eymen. Genelde bunu kullanır. Ya da hiç kullanmaz. Koşulları bu şekilde. Böyle normal. Bu var. Bebek olmaya bayılıyor Eymen. Bak bebek olmaya o kadar bayılıyor ki. Cidden arkadaşlar bebek olmak onun için çok güzel bir şey. Saçları böyle. Yine çok çeşidi yok gördüğünüz. Kıyafetleri, altı, <coughs> şapkaları, kulaklığı falan işte küpe falan. Bu arada hemen küpe mi takmış? Vallahi hiç bilmiyorum taktığını. Eldivenleri, ayakkabıları. Bakın bu pateni ben çok istiyordum. Hala satılıyor galiba. Ona kutudan çıkmıştı. Böyle ayakkabıları var. Gözlükleri böyle. Yine bebek olmayı çok sevdiği için bir emziği var tabii. Ve bunlar da bu şekilde. Ve benim bence Eymen'in en güzel saçı bu bence. Bence bu çok daha iyi. <coughs> Petlerine bakalım. Pet modlarına bakalım bu arada. Neyse bunu sonra yaparız. 3 tane şeyi var şu an. Açtı çünkü. Bir sürü. Buraya bakacağız. İlk buraya bakalım. Böyle şapkası var birkaç tane. Birkaç tane de gözlüğü var. Ve şimdi başlıyoruz. Burada köpek, kediler falan var. Bir sürü rakun. Buradan papağan. Bir sürü serçesi var. Tavşanları var.
İki tane aynı kediden var. Domuz var. Arkadaşlar bu arada tabletim İngilizce olduğu için adları İngilizce. Atlar. Kara kedisi falan var. Devam ediyoruz. Bir sürü filleri var. Kızıl pandaları var. Sonra soy tilkisi, Horus Şahin var. Şimdi efsanelerine geçtik. Bu arada Eymen'in ayıcığı vardı. Dediğim gibi ben aldım. <coughs> Seviyesi 16. Başka ne var ki arkadaşlar inceleyecek? Ha, selfie'lerine bakalım. Bu arada çoğunu ben çektim. Bunu kendisi çekti. Bakın böyle bir Master Builder ile karşılaşmıştım ben bunu desem de. Bunu da yine ben çektim. Bunu da ben çektim. Bunu Eymen çekti. Yok ya da ben çektim. Evet, bunu da ben çektim. Bunu da yine ben çektim. Her şeyi ben çekmişim. Bunu kendisi çekti. Bunu da kendisi çekti. Yanındaki kim bilmiyorum. Bakar mısınız? Beni şuradaki benim. Kırmızı şeyle. Bakın. Ben varım. <coughs> Bu arada Pamsı yoktu. Öyle birinde vardı, böyle varmış gibi yaptım. Böyle.
Bakın ayıcığı var. Bu kız ezik falan diyordu. Sonra barıştık neyse ki yine ben. Bakın ilk fotoğrafı, ilk bu an şu anda. Aslında bu benim hesabımda ama kardeşimin hesabı yaptım. Ve işte böyle. Başka bir şeye bakın yok gibi. Başka bir şey var. <coughs> Bekleyin. Ha, stickerlarına bakalım ve balıklarına. İlk balıklarına bakalım. Şöyle balıkları var. Hemen stickerlarına da bakacağım. Bir tane. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar ne acaba? Bunları açalım. Video biraz uzun oldu. Özgürüm. Aa bakın evine hediye gelmiş. Aa bakın bu eve aldığı için bu çıkartması. Kaç tane çıkartması var? 169. Bakın şimdi bunları almadığı için. Bunu alınca 169 olacak. Bak bir sürü almamış hiçbirini. Yok 160, evet 169 tane sticker var şöyle. Niye? Neyse. Bugünlük videom bu kadardı. Herkese bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi eğer <coughs> arkadaşımın ya da kuzenlerimin hesabına girmemi istiyorsanız kanala abone olup like atın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.